Gün partisi yapıyoruz. Ben brownie yaptım, getirdim.
Farklı olsaydı bugün ne var bilmiyorum.
Sedya kısır yapmış.
Arkadaşlar.
Evet. Seçil de gerekeni yaptı. <laughs> Gün tabaklarımızı.
Payına düşeni aldı.
<laughs> Seninkileri de göster çok. Nereye oturalım?
Kenara mı geçelim ortalarda bir herhalde.
Başka koltuk yok ki.
Şurası boş.
Aa, hadi gel. Selamlar. Biz yine buluştuk. Ekin yok bakın. Kahveleri almaya gitti. <laughs> Ekin kahveleri almaya gitti.
Kim de beklesin vicdansız.
Cumartesiden, cumartesiden günaydınlar. Seçil'e gidiyorum. Taşınması için birazcık yardım edeceğim. Yani taşınma süreçleri için birazcık yardım edeceğim. Sesim yine gitti. Geldim. Bu kız taşınıyor, taşınıyor. Şunları yeni aldı. Şunları falan. Bakın. Buzdolabı düzeni yükleniyor. Allah bir
Allah kahvaltımıza bak. Çayı fazla açık olmuş.
Sıra geldi makyaj malzemelerini ayıklamaya. Şu far paletine bakar mısınız? Bunu niye hiç kullanmadım? Şu kısmı ben. Şu kısmı komple ben. Mola. <laughs> Moladayız arkadaşlar.
Günün sonu.
Evet, günün sonu Ezgi'ye geçtik yemek yemeye. Öldük. Salı gününden selamlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bugün Yağız Taşım'ın gösterisi var. Onu izlemeye gidiyorum. Bugün de erken kalktık. Resmi tatile sevinemedik. <laughs> Evde dinlenirdim falan. Neyse. Biz dün kutladık. Hava da serinleşti bayağı İzmir'de. Normalde hep içime beyaz tişört giydim. Blazer ceket giydim. Böyle birazcık resmi olmak için ama bununla donardım. Gömlek giysem de ee, donardım içime. Kazakla da hoş durmazdı. O yüzden kazağı üste attım. Bir ceket daha giymemek için. <laughs> Böyle kombinle gidiyoruz. Bu formayı Kaan Toş'a getirdim. Beğendin mi Kaan? Hı hı. Çok heyecanlandı. Hasta yatağından kalktı. Bu tişörtü de bir iki kere giymiştim. Hazır mısın ya gösteriye? Gösteriye hazır mısın? Video, video. <laughs> O kadar çok fotoğraf çektik ki istemiyor artık.
Yağız, tebrikler teyze. Yeni fincanlarıyla bir kahve keyfi yapıyoruz.
Aferin oğlum.
Bu kız her gün bize rengarenk sofralar hazırlıyor. Pazar gününden selamlar. Şimdi Seçil'le buluşacağız. Yeni ev için halı ve yatak bakacağız. Sonra Ezgi'ye geçeceğiz. Birlikte yemek falan yeriz. Öyle. Saçlarımı da şöyle arkadan topladım ama nasıl olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama karşıda da bir sürü halı var.
Tamam dedi. Kızacak yoksa.
Ne dedin sen ona?
Sonra, sonra birlikte bakarız dedim. Tamam.
Tamam. Verdin mi?
Ya bu tarz koridora ya da o tarz.
Seçil. Şimdi eve geldim. Seçil'le halı ve yatak baktık. Ondan sonra Ezgi'ye çıktık. Çıkarken çemenli simit tost aldık. Ve işte Seçil, Ezgi de cookie falan yapmış. Onları yedik. Biraz oturdum geldim. Şimdi böyle serumumu sürüyorum. Bir saat falan beklesin. Sonra duş alırım. Saçlarımın kısalığına alıştım. Zaten çok çabuk uzadı bile. Yakın zamanda bir kestirme daha gerçekleşecek. Çünkü ilk kestirdiğimde çok daha kısaydı. Bakın. Şu kadarcık falan uzadı.
Bu arada saç dökülmelerim bayağı azaldı. Bu ürün çok işe yaradı. Daily Dream Routine. Hmm. Daily Dream Care'miş. Bunu rutinime eklemek, eklemek bayağı iyi geldi. Yine dökülüyor ama daha az tabii ki de. Öyle bunu bekleteyim.